Selam arkadaşlar. Esma Sultan neler yapıyor dersiniz. Arkadaşlar, Esma Sultan sabahtan beri ders çalışıyor canım kızım. Kendi kahvaltısını hazırlamış arkadaşlar. Güzelce tabaklara koymuş. Böyle güzel bir tepsiye. O kadar zevkli bir kahvaltı hazırlamış ki. Ben oğlumla kahvaltı ettim arkadaşlar. Onu okula gönderdim. Esma da kendisi hazırlamış. Ben ona hazırlayacaktım ki hatta ayırdıklarımı da gösterdim. Kendisi hazırlamış canım kızım. Şimdi de bana yardım ediyor. Hatta şöyle dedik. Esma Sultan hadi kanalını büyütelim. Hadi sen doğrar mısın anneciğim dedim. Hem biraz da ara vermiş olursun. Canım kızım. Tamam anne dedi. Güzelce bakın sizin için elbisesini giydi geldi arkadaşlar Esma Sultan. Şimdi 9 yaşında canım kızım. Mutfağa dedim ki benim zorumla mı geliyorsun? Hayır anne dedi. Esma söyle bakayım arkadaşlar.
İsteyerek.
İsteyerek mi geldin? Oy canım kızım, Rabbimin lütfu. Arkadaşlar bu arada bize teyzemizin bir tanesi çok sevdiğimiz Nutella vermişti. Onu bitirdik. Bu Nutella'nın kalan kısmını ne yapacaksın Esma dedim. Anne biliyorsun ya dedi. Ben onunla çok güzel harika bir içecek yapacağım. Gerçekti.
Nutella'lı milkshake.
Nutellalı milkshake yapmış benim kızım. Hatta getirdi. Anneciğim biraz da sen tadına bak dedi. Harika bir tadı olmuş.
Bu kadar yeter mi?
Bütün soğanları yap anneciğim.
Of. İlk de nedense gözüm yaşarmamıştı.
Öyle mi? Sonradan mı yaşarmaya başladı?
Hatta ilktekiler tazeymiş.
Arkadaşlar Esma Sultan soğanları doğrarken biz de biraz mutfak sohbetleri yapalım değil mi? Abisi bugün günlerden pazartesi Ninja Kaplumbağalar sinemasına gitti. Esma Sultan'a da bir gideceğiz ama inşallah vizyonlardan çıkmadan. Vizyonlara girmiş ama bize ne zaman nasıl?
Ben onu istemiyorum ki.
Öyle mi? Sen başka bir şey mi istiyorsun? Bakacağız artık. Rabbim lütfederse hayatta daha ne güzel imkanlar, olanaklar dahilinde neler olur neler anneciğim, değil mi bir tanem? Esma Sultan birçok yönden şanslıdır arkadaşlar. Nasibi kısmeti çoktur. Bir teyzemizin bir işi olursa o teyzemiz bize çok büyük sürpriz yapacak. O sürprizi bekliyoruz biz aslında.
Her ezan okunduğunda ben onu dua ediyorum.
İnşallah, inşallah anneciğim.
Arkadaşlar yarın bizim salı pazarımız var. Salı pazarına gideceğiz. Salı pazarında geçen hafta 60 lira 70 lira olan fasulyeler. Abin geldi mi? Şurada Oğuzhan'ın ses şeyini görüyorum gibi. Anneciğim sen mi geldin?
Yok.
Dur şurayı bir kapatayım da. Evet arkadaşlar, Esma Sultan Şeyhan soğanları doğruyor.
Son soğan.
Doğrarken de gözleri yaşarıyor. Anneciğim dedi şu an gözlerim çok yaşardı. Artistik hareketler yapıyorsun görüyorum da.
Yok, böyle daha kolay oluyor.
Tamam, elini kesme, dikkat et anneciğim.
Yok şurası. Ya.
Bu arada dedesi de aradı. Bakalım dedesi ne sürprizler yapacakmış bizim için. Yarın neler getirecek neler. Arkadaşlar bu arada Antalya çok sıcak ve sıcak olduğu için bana bir uyku bastırdı. Gece çok geç saatlerde uyuyorum.
Ben
Sabah da çok erken kalkıyorum.
elimi yüzümü.
Tabii düzenli olarak bir insanın, benim yaşımdaki bir insanın en az 7 saat uyuması lazım. Fakat ben 7 saatten daha az uyudum. Esma Sultan uykusunu aldı. Oğlum da alamadı. O da geç yattı, erken kalktı. Hayırlısı Allah'tan, sağlık, sıhhat, afiyet. Ama devamlı bu şekilde düzensiz bir uyku olsa arkadaşlar gerçek.
Elimi yüzümü.
Yıka gel anneciğim. Devamlı bu şekilde arkadaşlar olsa bu bizim beden sağlığımız için iyi değil. Sultan yüzünü yıkadı geldi arkadaşlar.
Şimdi mutluyum.
Canlandı. Daha güzel doğruyor. Şimdi bu soğanları doğrarken anneciğim doğradıktan sonra tencereye aktarıyorsun.
Bir de yağ artık ezberimde oldu.
Öyle mi? Şimdi zeytinyağı ekliyorsun. Yarım su bardağı şeklinde, yarım olacak. Ondan sonra anneciğim bibere geçeceğiz. Biberle birlikte de bu kısık ateşte pişerken patlıcanları pişireceğiz. Yani patlıcanları doğrayacağız ve patlıcanları atacağız anneciğim. Sarımsaklar en son. Tamam mı bir tanem?
Şimdi ocağın altı
Sarımsaklar en son. Ocağın altında yakayım ben. Yakayım mı? Anneciğim gel. Şimdi o zaman pişerken sen patlıcanları doğra. Onu oraya koymamız. Onu sarımsakların olduğu tarafa koy. Patlıcan.
bir kez birazcık.
Tuzlu suda ısladım. Hadi bakalım. Niçin ıslıyoruz? Eğer acısı varsa çıksın diye.
Çıksın acıları.
Evet.
Nasıl doğruyoruz?
Onu doğradın. Sonra hayır, doğradığını şimdi şey yap. İki parça yap. Bir tane daha parça yap. Bundan 3 parça çıkartabilirsin.
Büyük olanından da. Tamam. Tamam, yeter. Devam et. İçine de katabilirsin kararmasın diye.
Hemen katalım. Kararmasın güzelce. Hem daha çok
Tamam. Onun kötü olan yerlerini aldım anneciğim.
ben
Gerisini aynı bu şekilde yapabilirsin. Hayır hayır, yuvarlak yuvarlak yap. Sonra onu böl. Tamam. 3 parça iyi. Şimdi bunları bölüyorsun. Evet. Şimdi böldüğünü bölüyorsun. Onu 3-4 parça yapabilirsin. Büyüklüğüne bak.
büyük bayağı.
Yani çatala bandırdığında nasıl ağzına katabilecek misin Esma?
O da
Onu ayarlayacaksın yani.
katabil. Ha, tamam sar. Bir de benim ağzım küçük ya.
Evet.
Yani
Tamam.
sar.
Doğradıklarını hadi bir daha.
Ben hemen iki lokmada yiyorum normalde.
Evet.
De. Çok ince oldu bak.
Oyuncak oynamaktan daha gerçekçi değil mi Esma?
Hem oyuncak olunca böyle kesmiyor gerçekten. Ay. Yani. Bir de sıkıcı oldu.
Böyle çatalı bandırması buna güzel oluyor bu şekilde doğradığın zaman. Tamam.
Mesela gerçekten
Hepsinin boyutu mümkün mertebe birbirine yaklaşsın. Yoksa pişme oranları dengesiz olur. Birisi çok pişmiş, birisi az pişmiş.
Hah, bence çok daha iyi oldu. Yaklaştır her şeyi.
Yaklaşın bana.
Hı, hı. Evet, domatesler büyük ya da küçük olması.
Ben küçük yapacağım.
Tamam.
Canım küçük istiyor.
Tamam. Kat.
<laughs> Dur doğranmış.
Tamam, devam et. Arkadaşlar 2 ya da 3 tatlı kaşığı kırmızı biber koyacağız. Arkadaşım hediye etti o kadarını. Benim evde az da, onda da fazlaymış bu kadar. Ben de alayım sağ olsun. Bir markete gitmiştim Esma, hiç unutmam. Doldurmuşsun market arabasının içinde mi? Ben sağıma soluna bakıyorum. Başka şey yok. Sen sevdiğin şeyleri dolduruyorsun böyle. Meyveler, çilekler. Gözün artık hangisi hoşuna gidiyorsa o. Hiç abinden öyle şey görmediydim. Senden görünce kız ya dedim, böyle almayı seviyor. Giyinmeyi seviyor. Zevkli kızım benim. Gerçekten yani bir erkek çocukla kız çocuk arasındaki şeyi göz zevkine uygun şeyleri bulabiliyorlar arkadaşlar. Sofrayı süsleyebiliyorlar.
Bir de bence erkek çocuk daha hareketli oluyor.
Abin hareketli mi ama ya? Bizim abimiz çok hareketli değil.
İyi küçükken.
Evet. Abin evimizin paşası. Akıl küpümüz. Allah canım kızım. Rabbimin lütfu.
Mesela abim küçükken sarıymış. Şimdi öyle değil saçı. Değil mi?
Hı hı, şimdi kahverengi, evet.
Çok değişik. Yani.
Evet arkadaşlar, artık patlıcan yemeğinin son şeylerine geldik. Esma domatesleri de doğradı. Kırmızı biber kat istiyorsan tahta kaşıkla bir kaşık da yapalım Esma. Şöyle bir rengin ayarına bir bakalım nasıl olmuş diye.
Gel.
Bakacağım. Arkadaşlar Esma Sultan şimdi domatesleri de kattı, bitirdi.
Şimdi yakın.
Sırada.
Böyle mi?
Evet anneciğim, kat ondan öyle öyle al.
Bu kadar.
Al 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 al. Tamam, koy. Şöyle karıştır annem hepsini. Hem alt üst yapmış olalım. Çok büyük bir tencere olduğu için Esma Sultan da tabii zorlanıyor tencereyi karıştırmak.
Neyse kaslar gelişiyor.
Vay kuzum, vay bir tanem. Kaslar gelişiyordu.
Kazanla yemek yapanı helal olsun.
Duydunuz mu? Duydunuz mu? Kazanlarla yemek yapanlardan Allah razı olsun.
Helal olsun.
Helal olsun.
Ne kadar da zor bir şeymiş ya.
Allah razı olsun. Ya ya. Kazanlarla yemekler yapılıyordu.
Yerken ama hiç de zor olmuyor.
Arkadaşlar ben turizm şirketinde yapıldığında bir kazan dibi için, bir sütlaç için 3 kere tencerenin altı dibi tutmasın diye değiştiriliyor arkadaşlar.
Helal.
Yani o kadar emeklerle önümüze geliyorlar.
Nasıl?
Özellikle her zaman denildiği gibi yiyiniz içiniz, israf etmeyiniz. Yiyeceğiniz kadarını alınız.
Bir de birazcık daha azalınız ki. Bir tane daha mesela tabak alacaksınız, yine azalın. Mesela yemezseniz ne olacak? Sizin artınızı yemek isterler mi?
Hiç kimse kimsenin artına yemez. Sarımsakları da koy son kez kızım. En sonu da arkadaşlar.
Bütün bütün bence siz doğrayabilirsiniz isterseniz.
Bir tanesini doğrayabilirsin. Gerisi hepsi bütün kalsın. Lezzet aroma biraz daha aksın istersen.
Dur, bu daha büyük.
Tamam, küçükleri şey yap o zaman, kat içine.
Küçük küçük.
Biz arkadaşlar bir baş soğanı, yani 20 diş sarımsağı bile yemeklere katabilecek kapasitemiz var. Siz artık hangisini seviyorsanız ister katın ister katmayın ama sarımsak, fesleğen çok yakışıyor patlıcan.
Aa, fesleğen katalım mı?
Katalım anneciğim. Fesleğen de getir en son.
Tamam. Şimdi getireyim mi?
En son yemek piştiğinde artık, tamam mı? Hem aroma katsın hem de uçucu yağlarını.
Bir de şöyle şey yapın. Şap. Aromayı daha çok katabilir.
Yok, kuru fesleğen değil. Yaş fesleğenimiz varken yaş fesleğen katın.
İşte yaş fesleğen de.
Tamam anneciğim. Suyu domatesin suyuna göre bakacağız arkadaşlar. Az susuz yapılır ama domates susuz olduğu için bakacağız duruma göre. Az ilave edebiliriz. Bu kadar.
Bye bye. Çok güzel. İnşallah siz de yaparsınız da afiyet olur. Amin.